Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 2 Ocak 2025 günlerden Perşembe arkadaşlar. Günün 3. montajındayız. Yine Mamak Balkiraz mahallesindeyiz. Eski kombimiz vardı. Demir döküm Kalisto, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec kompakt kombimizi montajını yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yoğuşma giderine havalık koyarak güzel bir şekilde şöyle PPRC boruyla peteğin arkasından lavabo giderin altına şöyle çatal atarak güzel bir şekilde bağladık arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. Ocağımızın vanası, hortumu vardı. Ona hiç dokunmadık. Sadece üstten bağlantıydı. Mermerimizi deldik. Onu alttan bağladık. Dediğim gibi güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır. Veya arkadaşlar kombinizi kendiniz internetten alabilirsiniz veya bir yakınınız size hediye verebilir. Yani kombiniz varsa veya ikinci el kombi, temiz kombiler varsa serviste kullanılabilir raporu veriyorsa ona da proje çizebiliriz. Bilginiz olsun. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Dediğim gibi 2025'te de kaldığımız yerden devam ettik. Bugün hızlı başladık. Biraz 3 montaj yaptık. Yarın 45 kVA ECA Proteus Premix takacağız. Bir tane 3 katlı villaya Ümitköy'deyiz. Yarın Ümitköy'deki montajımızda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.